Coindedik ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videomuzda bir seriye başlayacağımızı söylemiştik ve toplam market cap'i, total 2, total 3'ü ve size kısacası stratejimden bahsetmiştim. Bu videoda da geçen videomuzda nasıl destek dirençler oluşturduğumuzu, onların da devamında şu an çizdiklerimizin şu an ne durumda olduğunu kısa bir özet geçip devamında yine Bitcoin'i incelemeye alacağız. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen videodan kalan çizimler, bu noktayı görüyorsunuz. Yine destek olarak çalışmış ve şu an toplam markete giren paranın arttığını görebiliyorsunuz. Hızlıca Bitcoin'e giriş yapılan paranın grafiğine bakıyorum. Bu noktada da arkadaşlar Bitcoin hala para girişleri mevcut Bitcoin'e. Direnç olarak belirlediğimiz nokta gördüğünüz gibi diğer videoda şuradan aşağıya bir dönüş almış ama şu an direncine doğru yol alıyor. Altcoin'ler için burayı çok önemsiyorum. Buranın kırılımıyla altcoin'lerde alınacak desteklerden ve kırılımlardan alınacak pozisyonların gayet güzel kazançlar getireceğini umuyorum. Buranın da kırılması an meselesi yani. Bitcoin'e bakıyorum arkadaşlar. Bitcoin dominansı pardon. Bitcoin dominansı destek olarak belirttiğimiz bölgede tutulmuş ve şu an yükselişine devam ediyor Bitcoin dominansı. Bitcoin'e geliyorum. Bitcoin için günlük kapanış 60.000 üzeri beklentisi vardı. Bu gerçekleşti. Umarım Bitcoin de aynı şekilde bu yaptığı kapanışla yoluna devam eder. Şurada bir direnç oluşturmuşuz gördüğünüz gibi. Ethereum için şu bölgeyi geçen videoda koymuştuk. Destek olarak çalışacağına yönelik. Buradan küçük bir iğne atıp yoluna şu an devam ediyor.
Ve gelelim incelemesini yapacağımız coin'e. Ben buradan arkadaşlar ICP seçmek istiyorum. Çünkü ICP'deki kırılımın yakın olduğunu hissediyorum. Şu kırılımın gelmesiyle hacmini de beğeniyorum aynı zamanda ICP'nin. Kırılımın gelmesiyle güzel noktalara temaslar gelebilir. Çünkü bu kırılım çok geçmişten gelen bir trend var burada. Bunu önemsiyorum şu an. Daha önceden çizdiğim trende bağlı kalarak bunu takip edeceğim ve ICP'de şöyle 45 dolar civarlarındaki şu kırılımla ilk önce şu gördüğünüz 48 direncinin kırılmasını düşünüyorum. Şu kırılımın gelmesi itibariyle şu bölgelerden de kar satışları gelebilir ufak. Daha sonra hacmin kendini koruması durumunda bu bölgenin dahi kırılımı ve o bölgenin de üzerinde 4 saatlik kapanışlar gelmesi halinde ICP'nin yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Fiyatının uygun olduğunu düşündüğüm coinleri bu ekranımda göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun dışında ICP için söyleyeceğim başka bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar marketin görünümü gördüğünüz gibi gayet olumlu. Daha önce Bake için bakmıştık. Belki de bakmak istiyorum ayrıyeten. Şuradan belki göz atmak istiyorum neler yaşanmış diye. Daha önceki videodan Bake için şu bölgelerde 2.13 bölgelerinde 2.13 bölgelerinden ben gideceğini düşünüyordum. Burayı tekrar kıracağını düşünüyordum. Ancak bu arkadaş kırılımı yaptığı yere tekrar bir retest, sonrasında yükselişine devam ediyor. Şu an ben buralardan deneyebilirim demiştim yatay bir trendde ama buranın aşağısına düştü. Şu an görünüm Bake'de bu şekilde arkadaşlar. Bake için hacmi çok olumlu görmüyorum. Şu anki hacim çok fazla düşük geliyor bana. Ama dediğim gibi fiyatının düşük olduğunu hala düşünüyorum. Bake için bu fiyatların çok uygun olduğunu düşünüyorum. ICP için de aynı o şekilde. Bu yüzden bu kripto para birimlerini ekranıma alıyorum. Söyleyeceklerimiz bu video için bu kadar arkadaşlar. ICP için düşüncelerimizi bahsettik. Düşüncelerimizden bahsettik. Kırılımın yakın olduğunu söylemek istiyorum tekrar ICP için.
İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.